Evet kıymetli arkadaşlar, selamünaleyküm. Artık öyle bir zamanda yaşıyoruz ki gerçekten her şeyi duyuyor, her şeyi görüyor, her şeyi de herkesten bekler hale geliyoruz maalesef. Öyle bir zamanda yaşıyoruz. Bununla ilgili durumu sizlerle paylaşmak istedim ki her birimiz dikkat edelim. Öncelikle çocuklar. Çocuklarla ilgili son zamanlarda çok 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 konuşmaya başladık. Özellikle daha dikkatli olanlar, uyanık olanlar, çocuklara ne yapılıyor? Birçok kaçırılan çocuklar var. Bunlarla ilgili araştırmalara başladı. Biz de öyle. Evet, bir haber, yeni bir bilgi daha karşımıza çıktı. Bakın, sosyal medyadan beğendikleri çocukların fotoğraflarını bizzat oyuncak olarak yaptırıyorlar. Fakat bu gayri ahlaki bir oyuncak diyelim. Evet, maalesef böyle durumlar var. Ee, benim kastım bunun olduğu değil. Bunlarla ilgili gerçekten çok hadiseler artık ortaya çıkmaya başladı. Gerçekten aklımıza, hayalimize gelmeyecek çok hadiseler yaşanıyor dünyada. Biz tabii ki şu tarafıyla ilgileneceğiz. Kötülük var, şer var. Bu kötülükleri ortadan kaldırmaya çalışacağız. Bu aşamada da tabii ki kendimiz yem olmayacağız. Elimizden gelen tedbiri alacağız. Burada size en birinci tavsiyem, çocuklarınızın fotoğraflarını kesinlikle ve kesinlikle sosyal medyada paylaşmayın. Evet, güzel fotoğraflar çekelim, güzel fotoğraflar depolayalım. Bunu aile içerisinde paylaşalım ama asla sosyal medyada paylaşmayalım. Çünkü bu çocukları özellikle gördüğümüz kadarıyla ortaya çıkan bu haberlerden arayanlar var. Bunlara kötü gözle bakanlar var. Artık kimin kime hangi gözle nasıl baktığını gerçekten bilemez olduk. Öyle bir zamanda yaşıyoruz şu anda. Maalesef. Evet, siz de görüyorsunuz. Benim buradan tavsiyem çocuklarımızın fotoğraflarını kesinlikle sosyal medyada paylaşmayalım. Tabii ki artık her türlü uygulamayla bizim telefonumuza ulaşabiliyorlar, kameramızı kullanabiliyorlar. Gerçekten çok kötü bir zamanda yaşıyoruz. Fakat bize düşen mümkün olduğunca bunlara karşı uyanık olmak, en azından en bariz, en bariz, en kötü durum olan sosyal medyada paylaşmak durumuna düşmeyelim. Ya siz de çok abartıyorsunuz ayağına sakın girmeyelim. Çünkü çocuklarımız gerçekten işte böyle. Yani bu haberler var ve zamanımızda elbette İslamiyet'in hakim olmamasından, imanların insanlara hakim olmamasından kaynaklı her insandan her şey beklenebiliyor maalesef. Keşke öyle olmasa. Keşke eğitim sistemimiz iman, ahlakı tam verebilse. Keşke İslamiyet dünyaya hakim olsa. Keşke cezalar caydırıcı olsa. O zaman bunları elbette yaşamayız. Yoksa medyadan her zaman izliyoruz, izliyorsunuz. Sürekli Ee, sürekli gasp, soygun, hırsızlık, öldürme haberleri var. Yani her gün her haberde bunları görüyoruz maalesef. Yani bunun iki ayağı var. Öncelikle eğitim sağlam olarak verilecek. Tabii bu her eğitim olmaz. Her kitap insanı ahlaklı, edepli kılmaz. O yüzden elbette iman eğitimi, ahlak eğitimi ve İslamiyet'in, Allah'ın kanunlarının eğitimi elbette lazım. Adetullah'ta ne vardır? Allahü Teala insanları korku ve ümit arasında, havf ve reca arasında tutar. Bu şekilde insan dengede kalabilir. Yani dengede kalabilmemizin yolu havf ve reca arasında olmak. Reca ümit noktası. Yani biz insanları iman, ahlak, ibadet noktasında sağlam bir seviyeye getireceğiz ve onun diğer tarafına da, bu bizim şefkat tarafımız ya da ümit tarafımız kabul edersek, diğer tarafına da kesinlikle cezaları, caydırıcı cezaları e, karşı tarafına koymamız lazım. Yoksa bu problemler, sıkıntılar asla bitmeyecektir. Eğer bir adamın eli kesilmesi olsa artık belki hırsızlık olayı yüzde elli, yüzde yetmiş azalacak. Çünkü herkes bir korku haline, bir panik haline düşecektir. Aynı şekilde öldüren adamlardan bir tanesi asılsa, öldürülse, idam edilse bu sefer cinayetler çok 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 düşecektir. Hiç derecesine inecektir. Keza koskoca altı yüz senelik Osmanlı'da bu rakamlar çok çok düşük. Çünkü Allah'ın kanunları uygulanıyor. Adeta kafamıza vura vura kader bize öğretiyor ki Allah'ın kanunları uygulanmayıp insanların kanunları, akıl ürünleriyle yaptıkları kanunlar uygulandıkça bu problemler asla bitmeyecek. Bunu gösteriyor. Evet, Rabbimiz bizleri, çocuklarımızı, evlatlarımızı bu zararlardan, bu sıkıntılardan muhafaza etsin. Evet, ben size bunu göstermek istedim. O yüzden asla çocuklarınızın fotoğraflarını sosyal medyada paylaşmayın efendim. İkinci üzerinde durmak istediğim nokta,
Kalp profesörü ve iç hastalıkları profesörü olarak senelerden beri dilimde tüy bitti. Kalp hastalığının sebebi, kanserin sebebi trans yağlardır. Kesinlikle kolesterol değildir. Kesinlikle kolesterol değildir.
evet ikinci bahsetmek istediğim konu yiyip içtiğimize çok dikkat edeceğiz. Bu zamanda nasıl ki iyilerle kötüler birbirine karışmış, aynı şekilde kötü haram yiyeceklerle helal yiyecekler de birbirine karışmış maalesef. Bundan dolayı Müslüman olan kişi elbette dikkat eder. Bir hadis-i şerifi burada hatırlatmak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselam haram bellidir, helal de bellidir. Siz şüphelilerden kaçın diyor. Evet, bu zamanda haramla helal birbirine karışmış, gerçekten ayırt edemiyoruz. Bize düşen şüphelilerden kaçmak. Sakın sakın. Da, o zaman ne yiyeceğiz? Basitliğine düşmeyelim. Evet, ben size ne yiyeceğizi göstermek için burada e, bu uygulamayı tavsiye ediyorum. Helal gıda ile ilgili uygulama. Helal gıda uygulamasını tavsiye ediyorum. Buradan ne yiyeceğimizi tercih edebiliriz.
Evet, biz bu noktada Gimdes'e güveniyoruz. Bakın neler var burada. Bu uygulamayı eğer indirir kullanırsanız, diyelim ki biz diyelim yoğurt arayacağız. Helal, helal sertifikalı yoğurtlar. Hemen bakalım. Bakın, helal sertifikası almış. Bakın, helal sertifikası almış bütün yoğurtlar bu şekilde karşımıza çıkacak. Et yazarız, başka bir şey yazarız veya bir marka gördük. Bu markanın sertifikası var mı, yok mu? Diyelim ki ilk aklıma gelenlerden bir tanesi Erpiliç diyelim. Evet, bir tane reklam olmasın, reklam olmasın ama sertifikası olduğu için, bu noktada dikkat ettiği için hak ediyorlar da reklam da olsun yani, bir şey demiyorum. Yani helale dikkat edenin, e, sertifika almayı çalışanın, alanın, takip edenin elbette reklamı da olsun. Ne diyeyim? Eğer bu e, uygulamayı indirirseniz aramakla beraber bakın ana sayfada iptal edilenler, süresiye geçenler, askıya alınanlar hepsi de var. Buradan takip edebilirsiniz. Onunla beraber nerede hangi alışveriş var, helal dünya marketleri var, bunu görebilirsiniz. Ee, daha farklı olarak duyurular, son e, marketlerle ilgili iptaller vesaire ne olmuş bunu görebilirsiniz. Bir de helal sertifikası nedir? Gimdes helal şartnamesi, yani niçin bunlara güveneceğiz ki sorusunun cevabını buradan okuyabilirsiniz. Yani biz Müslümanız, elbette yiyip içtiklerimize elbette dikkat edeceğiz. Etmezsek bu maddi manevi, manevi hayatımız öncelikle zarar verir. Mesela çocuk yetiştirmek anne karnından başlar, belki nesillerden başlar. Ecdadımız, büyüklerimiz bilir ki gerilerde ecdadın temizliği veya kirliliğinden e, gelecek nesiller etkilenir. Bununla ilgili şu söz meşhur, meşhur olmuştur. Dedesi koruk yemiş, torununun dişi kamaşmış diye. Evet, bu bir hakikattir. Eğer yani şu an için bildiğimiz şey ne? Anne sigara içer ya da kötü şeyler yiyip içer, sağlığına dikkat etmezse bebek zarar görür. Evet görür ama onun annesi de babası da daha önceki ecdadı da eğer dikkatsiz insanlarsa bu diğer nesillere kadar sirayet eder. Keza İmam-ı Azam'ın Kur'an'ı öğrenmesinin gecikmesini annesi, validesi, babasının hatasına, hatasından dolayı böyle oldu demişti. Babası ne yapmıştı? Dereden geçen bir elmayı ısırmıştı. Halbuki gidip ısırmıştı ve atmıştı. Halbuki gidip helallik de almıştı. Ona rağmen İmam-ı Azam da böyle tecelli etti diyor. İki yaşında öğreneceği Kur'an'ı dört yaşında öğrendi. Gecikti diyor ve bunu babasının hatasına bağlıyor. Düşünün ki bizim halimizi ne kadar çok dikkatli olmamız lazım. Keza bünyemize haram gıdalar gittiği zaman bizim Zaten zar zor yapıyoruz. Zar zor yapmış olduğumuz dualarımız, namazlarımız da zarar görüyor. Keza hadis-i şerifte içki, midesinde içki bulunanın kırk gün namazının kabul olmayacağından bahsediliyor değil mi? Bu noktada yiyip içtiklerimize azami derece dikkat edebiliriz ve bunun gibi çok uygulamalar var ve bu zamanda çok alternatifler var. Biz bu zamanda çok alternatifler var. Bu alternatiflere dikkat ederek arayabiliriz. Keza cennet ucuz değil. Cennet ucuz değil. Herkes oraya gidemez. Yani e, sahabeler biz bir harama girmemek için kırk helali terk ederdik diyorlar. Böyleyken biz ne yiyeceğiz o zaman diyoruz. Durumu düşünün. E, onlar cennete gidecek. Peki biz? Yani onların hassasiyetine sahip olmaya çalışmadıkça cennete nasıl gideceğiz? Bu zamanın kötülüklerine bulaştıkça, imtihanlarını kaybettikçe nasıl gideceğiz? Bu noktaları düşünmemiz lazım. Konuşmak istediğim üçüncü nokta şu. Sosyal medyada veya televizyonda fark etmez. Medyada kısacası, medyada izlediğimiz kanallara, tıkladığımız videolara, beğenilere, yorumlara, bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü bunların her biri karşı tarafa birer destek hükmüne geçiyor. Mesela bizim kanallarımız içerisinde dünya çapında olan ve ülkeleri karıştırmak olan amacı bir kanal var. Siz bu kanalı açtığınız zaman, örnek olsun diye bunu veriyorum. Kanalı açtığınız zaman, reklamını izlediğiniz zaman o para, o kanal para kazanıyor. O reklamı izlediğiniz zaman bu kanal daha çok Bu kanal daha çok izlendiği için reklam verenler bunlara reklam veriyor, destek veriyor. Bu şekilde mümkün olduğunca, mümkün olduğunca o kanalları izlemekten kaçınabilirsiniz, kaçınabiliriz, kaçınmamız lazım. Bu her platform için geçerli, özellikle YouTube için geçerli. İzlediğimiz, beğenmekten maksat like attığımız videolar daha çok ön plana çıkartılıyor. Bunu ters, bunu tersten de düşünebiliriz. Biz iyi olana, faydalı olana e, beğenirsek, paylaşırsak bu sefer o ön plana çıkar. O daha çok insana ulaşır. Şu örneği de vermek istiyorum. Biz alkol satan bir yerden alışveriş yaptık. Oraya destek verdik. Oraya destek verdik. Oraya bir katkı, bir destek de biz vermiş oluruz. Bu vesileyle Mevla çocuklarımıza sahip çıkmamızı nasip etsin. Yiyip içtiğine dikkat eden, şuurlu ve takva ehli Müslümanlardan olmamızı nasip etsin. Ve sosyal medyada dahil olmak üzere şu hayatta istikametli olup şerrin karşısında şerre destek olmayan, aynı şekilde tam zıttına da hayra destek olan, hayra çalışanlardan eylesin bizleri. Zira meşhur sözde ne denir? Firavun'un karşısında olmak yetmez, Musa'nın da yanında olmak lazım. Rabbimiz bizi inşallah hep Musa'nın yanında, Firavun'un karşısında eylesin diyerek sözlerime son veriyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.